Ben alırım. Bu da ne? İçinde bir şey var. Aç bakalım. İçinden harita çıktı. Galiba biz deniz kıyısı taraflarındayız. Ne diyorsunuz, gidelim mi? Belki biri bizimle oyun oynuyordur. Nereden bileceğiz? Belki gerçekten bir hazine haritasıdır. Bence gidelim. Bence de. Haydi o zaman. İşte harita burayı gösteriyor. Hadi gidelim. Bir dakika. Ermenistan nerede?
Aa!
Ne oldu lan?
Böcek ısırdı.
Sesine ne oldu?
Ne olmuş ki? Lan sesime. Ne oldu?
Yeter artık. Hadi şu mağarada ne olduğunu öğrenelim. Haydi. İşte sandık. Orada. Yaşasın, zengin olduk. Haydi gidip açalım. Zengin olduk, zengin olduk, zengin olduk. Zengin olduk. Hepsi rüya mıydı lan?